Bal ormanında sadece ayılar yaşardı. Bu ormanın en ünlü özelliği ise her köşesinin mis gibi bal kokmasıydı. Ayı ailesi burada birlikte yaşar, oyunlar oynar, bal arar ve birlikte vakit geçirirdi. Ormanın en küçük ayısı Bibo, çok meraklı ve oyun severdi. Bir sabah erkenden uyanan Bibo, ablası Mira, ikiz kardeşleri Pofi ve Lilo, kuzeni Koko ve büyük babası Dede Ayı'ya seslendi. "Bugün saklambaç oynayalım mı? Ama bu defa ormanın tamamını kullanalım." Herkes sevinçle kabul etti. Oyunun kurallarını belirlediler. Dede Ayı ebe olacaktı. Diğerleri saklanacaktı. Ama bu sıradan bir saklambaç değil, bal ormanı saklambacı olacaktı. Yani saklandıkları yerlere biraz bal bırakmaları gerekiyordu. Bibo, dev mantarların arkasına saklandı. Mira, çiçekli çalılıklarda gizlendi. Pofi ve Lilo birlikte ağaç kovuğuna girdi. Koko ise koca bir bal kovanının arkasına geçti. Dede ayı saymaya başladı.
1, 2, 3.
Gözlerimi açıyorum. Ben geliyorum. Saklanmak kadar bulmak da eğlenceliydi. Dede ayı ipuçlarını bal kokularından takip etti. Hemen, burada bir damla bal var. Demek ki biri yakınlarda. Tek tek hepsini bulduğunda herkes gülerek kucaklaştı. Oyunun sonunda hepsi yuvarlanarak yere düştü. Kahkahalar havada uçuştu. Sonra büyük anneleri Nene Ayı, ballı kurabiyeler getirdi. Hep birlikte ağacın altında oturdular. Oyunlarını ve günlerini paylaştılar. "Ne güzel bir gün geçirdik," dedi Mira. "Aile olmak birlikte gülmek, birlikte oynamaktır," dedi Nene Ayı. O günden sonra bal ormanında her hafta bir oyun günü ilan edildi. Saklambaç, kovalamaca, bultad oyunları. Ama en çok sevilen oyun her zaman bal saklambacı oldu.